Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ÇekikCraft'a devam ediyoruz arkadaşlar. Yeniden bir başlangıç yapıyorum. Bu arada e, gelme üstüme. Üstüme gelme. Üstüme gelme. Git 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 ya, gitsene. Yalnız şurada kil gördüm. Bana lazım olan şeyi gördüm. Hemen kil toplamaya başlayalım. Aslında herkes <laughs> ilk şeyi toplar, odun toplar. Ben kille başladım. Birazdan neden bunu topladım anlayacaksınız. Şunu bir kıralım arkadaşlar şuradan. Hemen kazma, balta, klasik itemlarımı yapmaya başlayayım arkadaşlar. Bu arada e, ilk bölümümüz bu olacak. E, bu yani bu map'te farklı bir map'e geçtim artık ben. Çünkü e, gördüğünüz gibi çok değişik şeyler var şu andan da, ağaçlar falan farklı. İşte etraf çok farklı, şu an göreceksiniz zaten. Öyle e, güzel bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. ÇekikCraft'ın artık güncellenmiş versiyonuyla e, daha gerçekçi, daha güzel bir oyun olacak. Ay ne yaptım? Şöyle yapalım, bir alalım şunları. Şunu şöyle alalım. Hemen baltamızı yapalım bir tane. Sonra kazmamızı yapalım bir tane. Tamamdır. İlk itemlarımız tamamlandı. Hemen şuradaki odun nerede? Ha, şunu ben bir kaz kazıyım şöyle. Hepsi kırılacak zaten bildiğiniz üzere arkadaşlar. Öyle e, ilk bölümden neler yapacağımızdan bahsedeceğim. Bu arada arkadaşlar elli bin abone özel çekilişimiz için katılmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmında ve yorumlarda en üstte başa tutturacağım ben. Çekilişe katılabilirsiniz. yüz adet Minecraft Premium veriyorum. Ayrıca e, beş tane Minecraft animasyonu veriyorum arkadaşlar. E, bunun için de e, aşağıdan katılabilirsiniz. Böyle şu anlık. Şunları şöyle bir yapalım. Ee, ne yapacağız? Kazıp bir tane balta, kılıç falan yapmam lazım şuradan. Bir dakika, taş vardı şurada. Şunu hiç kazmayacağım. Nereden taş bulabiliriz? Spawner'dan bulabiliriz. Şurada, aha. Bu ne ya? Aa, bataklık. Hayır. Hayır. Batmak istemiyorum. Bataklığa düştüm. Ay burası çok pislik bir yere benziyor. Hayır, hayır, hayır. Hayır, şöyle koyacağım. Hayır. Batma, batma, batma. Batma. Şunu şuraya koy, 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 koy. Şöyle şöyle çık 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 şuradan. Ha tamam, süper. Kestik arkadaşlar. Çok korktum ya, içeri girecektim az daha. Ha tamam, şimdi şuradan taşlarımızı kazalım. Şöyle tamam. Dediğimiz gibi elli bin abone olduğumu biliyordunuz. Çekilişi hazırladığımı da biliyordunuz. Ee, ben de başladım. E, başlatıyorum yani bu video ile birlikte çekilişi. on gün kadar sürecek arkadaşlar çekiliş bu arada. Onu da söyleyeyim. Hem de bu seriyi e, bir başlangıç yapmış oluruz. Hem de boş hani böyle çekiliş sadece videosu çekmek yerine işte böyle e, bir videoda duyururum diye ÇekikCraft'ta da bu videoda başlamaya karar verdim arkadaşlar. Şöyle şurada başlamıştık. Şuraya doğru gidelim. Yazık, tavuk da orada can çekişiyor. Şöyle yapalım bir hemen. Bir tane e, fırın yapıyorum ilk başta. Bunu şöyle koyalım şuraya. Tamam. Şimdi şunu bir öldürürsek çok güzel olacak. Öl bakalım, öl bakalım. Tamam. Bunu öldürdük. Şunu da öldürelim.
Şöyle. Ay tamam. Hemen ilk itemlarımızı yapmaya başlayalım. Yemeklerimizi hazırlayalım. Şunları alalım, bir toplayalım. Şunu da topladık. Tamam. Aha, yatak için malzeme de bulduk. Çok güzel. Ee, uzağa gitmeyeyim de. Aa, demir. Arkadaşlar bu arada burada e, ben zaten burayı kendim bu arada game mode'da geldim. Buraya kondum. Birazcık uzaktaydım. Fazla değil. E, bulacağımız itemlar bu yakınlarda vardı çünkü. O yüzden buraya geldim. Yanlış anlaşılmasın. E, şöyle bir şey var. E, ya modlar çok değişik. Yani ÇekikCraft'ın eski versiyonuna göre hem biyomlar eklendi hem de şeyler var arkadaşlar. İşte daha farklı e, modlar var. O yüzden e, yani dediğim gibi daha fazla ÇekikCraft için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu sefer daha eğlenceli olacak. Önceki şeyde bazı şeyler çalışmıyordu. Ben de o yüzden böyle pek çekesim... Ay ödüm patladı. Çekesim çok gelmiyordu. O yüzden de e, böyle bir değişiklik yaptım gibi. Evet, şuradaki koyunları toplayalım çünkü karanlık olmaya başlıyor. Öğlen oldu yani en azından. Şöyle günleri toplayalım. Aa, şurada şey var. Hemen şunları da kazarsak çok iyi olur. Böyle ortalıkta işte madenler falan var. Lapis buldum. Bana mavi boya lazım. Yeşil boya lazım. Bir de ee, şey lazım arkadaşlar. Kırmızı boya lazım. Onun dışında kil lazım. Kili, kili bulduk zaten. sekiz tane var şu an envanterimde. Tamamdır. Gel bakalım. Ee, onları da şimdi göstereceğim size. Bir yemeğimi falan ayarlayayım arkadaşlar ki sonra sıkıntı olmasın. Yatak için malzememizi de bulduk. Burada şeylerin, hayvanların olması da çok iyi oldu ki e, karnımız acıkacak çünkü bol bol. Hemen şöyle şunları da öldürelim. Bakalım şurada bir tavuk vardı. Ah bir dakika. Bu ne? Ha, cam göbeği geliyor. Bu bana lazım değil. Toplamayayım. Mavi lazım bana. Mavi boya sanmıştım yalnız ben onu. Lapisten bulabiliriz maviyi. Değil mi? Lapis şurada bir yerde lapis vardı ya. Şöyle bir şunu şöyle alalım bir. Tamam. Şimdi bir gidelim. Şunları pişirelim. Hemencecik pişirmeye koyalım. Şurada fırınımız var. Şöyle. Tamam. Başka ne yapacağız? Yatak yapabilirim. Yatağımı yapayım ve yatayım. İlk gecemizi burada bir geçirelim arkadaşlar. Şöyle şunu koyayım. Şunu koyacağım. Tamam. Yatağımız nerede? Şurada. Tamam. Yatalım. Hemen yatalım arkadaşlar. Yaratıklar gelmeden. Zaten yanımızda hemen kule var. Orada bayağı bir yaratık çıkıyor bildiğiniz gibi. Her zamanki gibi. Şöyle bir şey yapayım ben. Ee, piştiniz mi? Bir tane daha pişsin. Şunları bırakıp gidelim. Ah. Kafaya koyuluyor şu değil mi? Geçen koymuştum. Böyle gezeceğim. Nasıl? Yeni tarzımı beğendiniz mi arkadaşlar? <laughs> Kafamda cici var. Cicivin üstünde de şey var.
Tamam. Şunları da bıraktık mı gidebiliriz artık. Bize ne lazım? Kürek lazım. Bir tane daha kürek yapabilirim aslında. Şu killeri bir çevireyim şöyle kile. Tamam. Ee, bu lazım değil bize. Bu arada Game Rule, Keep Inventory falan onları yazmadım ben. Onları yazacağım. Çünkü modlu seri biliyorsunuz. Bir bulduğumuzu bir daha bulamayabiliyoruz. Şöyle Mob Griefing'i de yazayım hemen o yüzden. Ee, false yapacağız. Tamam. Başka bir şey de gerek yok zaten. Kullanacağımız hileler diyeyim. Böyle olacak. Bize demir lazım. Buralarda demir de vardır diye düşünüyorum. Şunu da öldürelim bir hemen. Tamam. Şimdi bize ne lazım? Kaktüs lazım. Burada bir yerde kaktüs vardı. Onu da görmüştüm. Onları bulalım bir gidip arkadaşlar. Ee, yeşil boya lazım çünkü. Hemen ben size ne yapacağımı göstereyim şuradan arkadaşlar. Şöyle Deco Craft modu, Deco Bench yapacağız. Deco Bench'imiz içinde e, mavi boya, e, yeşil boya ve kırmızı boya lazım. Kil lazım. Ayrıca çalışma masası lazım. Zaten kille çalışma masası hazır. E, şurada bir yerde lapis görmüştüm ama demir bulmadan lapisi alamayacağız. Şöyle bir şu madene bir inelim. Aha. Aha. İlk ölümümüzü yaşayacağız. Hayır, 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 hayır. Sakın bak, sakın gelme. Gelme peşimden gelme. Ya hayır ya. Ölmek istemiyorum. Hayır. Tamam. Kaçtık gibi arkadaşlar. Şöyle bir kaçalım şuraya. Hadi. Tamam. Canımız rejenlensin bir. Of. Ucuz yırttık. Yalnız kili de orada bıraktım. Hiç iyi olmadı. Aha burada patlamış galiba. Ee, neyse kil vardı. Şunu kır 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 kır. Al şu killeri. Tamam. Kaç buradan. Şurada da koyun var. Başka ne lazımdı bize? Şuradan e, ben şimdi demir arıyorum da. Demir yok buralarda hiç arkadaşlar. Yeryüzüne bakalım var mı? Demir bulmamız gerekiyor. Şöyle bir gidelim. Şunu bir yiyelim arkadaşlar. Tamam. Ee, şöyle bir gidelim. Lapis de vardı bir yerlerde. Ee, başka ne lazım? Bize toprak lazım. Ben toprakları kazmaya şuradan başlayayım. Normal toprak değil mi bu arkadaşlar? Evet. Çünkü şey var. Çorak toprak, toprak var bir tane hani. Böyle. Onun, o, o da olabilir yani. O, yani bize uymuyor ama işte kazabiliriz yanlışlıkla onu da. Tamam. Şöyle yapalım. Aşağıdan dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, süper kahramanlar modunu eklemedim ama eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani eğer istiyorsanız siz de aha demir. İstiyorsanız siz de eklerim zaten. Yalnız benim geldiğim yer değil mi burası? Çok yakınmış, görmedik galiba. Tamam, üç tane çıktı. üç tane yeterli bize zaten. Sanki böyle kendim <laughs> buldum orayı da. Şöyle yapalım bir şuraya koyalım şöyle, tamam. Şimdi onu da elde edersek ee, başka ne lazımdı bize? Kazmayla şey kazacağız. Burada bir yerdeydi lapis ya. Hatırlıyorum. Gördüm çünkü. Gördüğüm için zaten burayı seçtim.
Baya böyle yeryüzünde işte demirleri falan, zümrütü şeyde gördüm arkadaşlar. Suyun içinde gördüm. Yani şöyle hani küçük su değildi de biraz daha büyük suyun içinde direkt bir tane şey vardı. İki tane hatta vardı. Lap, e, zümrüt vardı. Baya şaşırdım görünce. Dedim ne alaka hani yeryüzünde falan. Toprak bulduk. Kil tamam. E, boya lazım bize şimdilik. Şu kazmaları bir kazalım, koyalım. Şöyle kazmamızı yapalım. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz. Şuralarda var mı? Evet, burada kaktüs, tamam. Ay şuna düşmeyeyim. Biraz önce düştüm. Bataklıkmış arkadaşlar orası da. Tavuklar falan da düşmüş yalnız. Tek ben düşmüyormuşum demek ki. Aa, şurada da demir var. Şu demiri de alalım şuradan hemen. Aa, bir tane daha var. Aa, o burada bayağı varmış. Çok da fazla istemiyorum. Hemen gitmek istiyorum şeye. Çünkü yapmam gereken şeyi yapıp bu videomu da tamamlamam gerekiyor arkadaşlar. Çekiliş videosu yerine dediğim gibi böyle bir video çekmek istedim. Ee, hem Çekik Craft'a başlamış oluruz tekrardan. Neredeydi? Şurada var. Tamam. Bunları ısıtıyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam aynen. Tavşanlar <laughs> geziyor şuralarda. Ee, şuradan ah toprak. Toprak da toplayalım hemen. Biraz önceki yerde de vardı galiba toprak. altmış, yani birazcık toprağımız olsa çok şart değil. kırk elli tane olsa yeterli olacak bize. Şöyle bir toplayalım şunları da. Tamam. Şöyle kaç tane olduğunu görmek için şuraya almak istiyorum. Toprakla şey kumu. Şöyle toplayayım şuradan. Tamam. Ee, kaktüs vardır belki buralarda. Biraz daha olması lazım. İki tane çok az çünkü. Ama bunu şöyle DecoCraft'ı kullanmak için kaktüs lazım bize. Kaktüs neden lazım? Çünkü mavi clay yapmamız gerekiyor. Onu yapmak için de kum ve e, toprağa ihtiyacımız var zaten. Şimdi ben e, yapınca göreceksiniz birazdan. Şöyle yapalım. Gerçek hayattaki evimi yapacağım arkadaşlar bu arada. Onun için de yer seçeceğim. Video dışında seçerim ben o yeri. Size sonra e, orada evimi yapmaya başlarken nasıl yaptığım, bütün itemları teker teker nasıl koyacağım falan göstereceğim hepsini. Siz de e, DecoCraft modunu kullanarak böyle şeyler yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi şeyler yapabileceksiniz. Şöyle bir gidelim. Kaktüs bulursam muhteşem olacak. Şuralara bir bakalım. Karşı taraflarda falan var mı? Hiç yok gibi. Şöyle bakalım bir. Şuralara bakalım. Aha şu tarafta var. Tamam. Geri dönelim bir. Evimize yakın yerde varmış. Yani evimiz dediğim yatağımı koyduğum yer. Oraya yakın varmış. Şöyle gidelim. Ne lazım bize? Kırmızı boya lazım. Bunun için de çiçekli bir yer gerekiyor. Ee, gülden bulabiliriz kırmızıyı. Yalnız burası ne kadar değişik böyle. Aa, obsidyen var. Yeryüzünde obsidyen. Ee, şunları da yiyeyim ya. Değerlendirelim. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar.
Şöyle gidelim. Öyle e, ben heyecanlıyım yine her zaman gibi. Modlu serileri zaten çok seviyorum. Ya böyle ultra süper mod bilgim olmasa da biraz var işte. Yani bir de yavaş yavaş beraber de öğreniriz zaten. Öyle düşünüyorum. Burada kuleler var yine ama kuleler kulelerin farklı tipleri de var. E, tapınak gibi yerler var. Onları e, keşfederiz daha. Ama işte bu sefer gelişmeden gitmeyeceğim. Yani bol bol maden yapmayı düşünüyorum. A K K'yi de geçtikten sonra zaten dediğim gibi. Aa, kampçı. Merhaba. Merhaba. Camper merhaba. Senin adın Tom olsun. Senin boyun benden uzun mu? Evet, boyun uzun biraz benden. Merhaba. Ne veriyorsun? İki tane ayakkabı veriyorsun. Dört tane fur cap veriyorsun. Parç veriyormuş. Aa, bir tane zümrüte. Tamam, senden almaya geleceğim. Sana zarar vermiyorum şu anda bu yüzden. Şöyle bir gidelim bakalım neler var neler yok arkadaşlar. Şu tarafta kırmızı bir şey var mı? Hiç yok. Ee, ses geliyordu da korktum. Şöyle yapalım bir. Hemen yemeğimizi yiyelim. Şu tarafa doğru gidelim şimdi. Tamam. Şimdi ihtiyacımız olan şeyleri bulduk. Kırmızı şey kaldı. Boya kaldı bir lazım olan. Bir de lapis bulmamız gerekiyor. Şu nasıl bir su? Normal su mu bu ya? Normal su değil mi? Evet, normal su. Aha, kırmızı. Kırmızı kırmızı. Papi, papi mi deniyordu bunlara? Gelincik aynen. Şöyle alalım bir şunları. Garip garip sular da var şurada. Bakın arkadaşlar, yeşil sular falan var. Aa, bunlar ne? Şunları da alsam mı ki? Alayım, belki bir işime yarar. Alayım, lazım olur belki, merak ettim. İnceleri şöyle gideyim bir. Kırmızı, mavi, bunlar şey. Bunlar mavi değil arkadaşlar. Bunlar şey gibi, siyan gibi birazcık daha. Şu kırmızıları toplayacağım. Şöyle. Şey olsa hani şu uzun bir tane var ya, benim John John'da kapımda var, bilen bilir. Ee, o kapımdakiler gibi ol. Aa, bir tane daha camper. Merhaba. Merhaba camper. Beş tane şey veriyorsun. Tamam, paç veriyorsun. Sen de veriyorsun. Şey yani e, torba. O torbadan da çanta yapılıyordu bildiğim kadarıyla. Neyse, geliriz sizden. Biz alışverişimizi yaparız. Şöyle ben bir e, yattığım yere doğru gitmeye devam edeyim arkadaşlar ki e, tamam. Burada bir yerdeydi sanırım, değil mi? Ya burada ben lapis görmüştüm ya. O lapisleri benim bulmam lazım. Yeryüzünde lapis gören ilk kişi benim herhalde şu serilerde. <laughs> Nerede ya? Benim doğduğum yer burası mıydı? Şöyle bir bakalım etrafımıza. Buraya benziyor ama burası değil. Sanırım kaybolduk arkadaşlar. Aslında ölsem. Aha, kırmızı var. Redstone var. Kırmızı dedim redstone'a. Şöyle bir gidelim. Ee, başka. Şurada gelincik var. Oraya doğru gideyim ben bir hemencecik.
Gelincikleri de toplayalım. Gelincik değil ya. Bunun ismi neydi? Unuttum ismini. Gül çalılığı aynen. Şu boyaları da çevireyim. dokuz tane var. on bir tane oldu. Bayağı az aslında. Yetmeyecek bize yani. Şöyle bir gidelim. Şu kırmızıları da toplayabilirim. Şuradan. Yalnız şeyi çalılığı şey yapmasaydım kemikle büyütebilirdik onu. Şuradan birazcık daha toplayalım arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Çok güzel. Şunu da toplayalım şöyle. Ee, şöyle yapalım. Bir şundan otomatik sistemle ben kırmızı boyayı üretebilirim arkadaşlar. Ee, zaten biliyorsunuzdur çoğunuz o sisteminde nasıl yapıldığını görürsünüz ben yapınca da. Tam bu tarafta değildi şimdi bizim mekanımız. Bu tarafta da değildi. Ne taraftaydı ya? Şöyle bir gidelim. Haritadan da göremiyorum ki. Bir gidelim bakalım neredeydi. Şurada bir ev buldum. Aa, o evin o taraftaydı sanki ya. Bir gideyim bakayım o tarafta mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam o taraftaydı. Etrafı da iyi bakayım da şöyle F beşe mi alsam acaba? Şöyle, şöyle F beşte gitsek aslında lapis de görürdük. Şurada ne vardı? Bir tane pembeymiş o şeymiş. Ee, tamam. Şur-, şurası mıydı bizim acaba yaptığımız yer? Buraya benziyor. Şöyle bir gidelim bakalım. Burası mı? Burası değil. Ama burada bir yer olması lazım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. O ev nerede kaldı acaba? Şu tarafa bir bakalım. Neredeydi ki? Ee, şöyle bir dolanacağım şunun etrafını. Bununki değilmiş. Aha, ölmek üzereyiz ya. Gece olacak şimdi. Altın var yalnız yerde. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle bir gidelim bakalım bu tarafta mı? Ee, buralarda da hiç göremiyorum lapis. Etrafa da bakıyorum ama yani yok ya gerçekten. Nasıl düştüm ben buraya hiç bilmiyorum. Şöyle bir gidelim. Ah, şurada bir şey var. Zümrüt'e benziyor ama değil. Şöyle bir karşıya bakalım. Bir karşıda olabilir mi? Yalnız ben orada redstone'lu bir sistem gördüm. Merak ettim. Bak oraya bir dahaki bölümde gidelim arkadaşlar. Şurası olabilir mi acaba? Camper merhaba. Ben burada bir yatabilir miyim? Teşekkürler. Silip. Silip dedim. Olmadı mı? Yatağı ayırdık şeyden de bunu yere koyamam. Çadırın içine koymam gerekiyor. Aa, yere koydum. Tamam. Yatalım biz burada, sabah olsun. Ölmeyelim arkadaşlar. Ee, o sırada da olmadı yeni bir kendime yer yaparım. Sana zarar vermek istemiyordum. Yatağı da kırdık. Yatağımız artık yok. Şöyle bir gidelim. Aha, burasıydı sanki. Bir bakalım lapis var mı buralarda arkadaşlar. Lapis bulursak muhteşem olacak da bir türlü bulamadım. Mavi boya olacak. Kırmızı boyamız var. Aha, lapis. Lapis lapis lapis. Burada birkaç tane daha vardı zaten. Şunu bir alalım. Altında da çıksın. Ya yaşasın ya. Allah'ım şükürler olsun. Şöyle bir gidelim. Çünkü gördüm yani. Hatırlıyorum. Çünkü bir de şey. E, ne onun ismi? E, Geldim buraya bilerek game mode'dan uçtum buraya kondum yani arkadaşlar. O güzel bir e, biyom diye ama ev için daha güzel bir yer bulacağım ben video dışında. Bu arada hani dediğim gibi söyledim zaten, game mode'a asla girmeyeceğim. E, girersem zaten hani biraz önce söylediğim gibi söylerim. Aa güzelmiş, bundan da kahverengi geliyor. Bir tane chest yapsak aslında. Şöyle şunun içindekileri bir alayım ben. Şuraya bir tane chest yapıp bırakalım arkadaşlar. Hemen ilk bölümden bench'imizi yapıp e, videoyu da bitireceğim arkadaşlar. Şunu alalım bir şöyle. Şuraya koyalım. Şöyle bir itemlarımızı biz buraya bırakalım şöyle hemen hepsini. E, geri kalanları alacağım zaten, fazlalıkları da. Şöyle yapalım bir. Tamam. Şu kırmızıyı alalım. Şunu alalım. Sonra şunu alalım. E, mavi boyamızı alalım. E, yeşil için şunu ısıtmamız gerekiyor. Hemen onu ısıtmaya koyalım şöyle. Tamam. Başka ne lazım bize? Yemek vardı. Şu var. Pişmemiş, pişmiş başka bir şey yok. Şunu da yiyelim. Sonra başka ne yapacağız? Çalışma masası yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuradan şöyle odunları alalım. Çalışma masamızı yapalım. Yalnız bizim kömürümüz yok muydu? Vardı. Şu odunları al, şu kömürleri koy. Şöyle kömürleri koyalım. Tamam, bu da geldi. Şimdi biz ilk baştan bench'imizi yapalım. Kil lazım bize. Kilimiz de vardı. Başka var mı kil? Var mı? Şurada da var fazladan da. Tamam. Şimdi arkadaşlar yeşil boyayı koy, ay, kırmızıyı koyuyoruz. Yeşili falan hepsini koyuyoruz ve ortaya şunu koyuyoruz. Böyle değilmiş, şöyleydi. Aynen. Deco bench'imizi yaptık arkadaşlar. Bu deco bench ne işe yarayacak? Şimdilik buraya koyalım. Ben bunu taşıyacağım sonra. Gördüğünüz gibi böyle bayağı güzel bir çalışma masası gibi bir şey. Bu deco bench'le biz ee, şuradaki itemları yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu itemları yapmak için ama bizim neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Clay'e ihtiyacımız var. Zaten ben topladım gördüğünüz gibi. Red clay, e, crafting clay zaten ismi. E, mavi ve green var. Yani ana renklerden oluşan yeşil var bir de. Bu e, şeyler nasıl yapılıyor? Hepsi için aynı şekilde. Buraya boyayı koyuyorsunuz. Kum ve toprak kullanıyorsunuz ve yapıyorsunuz. Biz hemen elimizdeki itemlarla yapabildiğimiz kadarını yapalım. Ee, şöyle yeşil boyalar hazırlandı. Şöyle yeşili koyacağız. Ee, bunu koyuyoruz, bunu koyuyoruz ve yapıyoruz. yirmi sekiz tane çıktı. Şunu koyalım, yapalım. Şunu koyalım, yapalım arkadaşlar. Ay yanlış yere bastım. Tamam. Şimdi bunları da, şunlar da bir pişsin hepsi de onları da yapayım. kırk tane bundan var. Kırmızı birazcık daha yapabiliriz aslında. Neden yapmadıysam. Şöyle koyalım, şunu koyalım ve şunu koyalım. Tamam. Tamam, bir altmış dörtten fazla oldu hatta. Yeşil de hazırlanmak üzere. Yeşil de koyalım. İlk başta bir tane e, güzel bir yatak yapıp videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. E, bu arada çekilişi tekrardan söyleyeyim. Tek çekilişe katılmayı unutmayın. Çok güzel şeyler var. Size de çıkabilir. Ne yapıyorsun ya? Korktum. Çılgınlar gibi geldi bana yanarak ya. Allah'ım.
Tamam, şunu şöyle koyalım şuraya. Şunu da koyalım. Kırmızıyı şuraya ekleniyor gördüğünüz gibi. Ve bazı şeyler açılmaya başlayacak şimdi. Bakın açıldı mesela, şu açıldı. Bunun için ne lazımmış? Red blue lazımmış. Bunlar bir yerden geliyor da spawnları var ya şu yanda herhalde, o yüzden. Şöyle bir öldürelim şunları. Tamam. Ee, yeşili de koyalım, üretelim bir. Tamam. Bakalım yeşil kaldı mı? Başka kalmadı. Tamam, şimdi bayağı bir şey açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hepsinin üzerine şöyle shift'e basarak baktığımızda görebiliyoruz. Ben şimdi yatağımı gerçek yap evi şöyle yapacağım arkadaşlar. Gerçek hayattaki evime benzer yapacağım. Ee, zaten siz de hani göreceksiniz nasıl olduğunu. Burada yeşil boya var değil mi? Var. Yok kadar az. seksen, yüz otuz altı en çok kırmızı varmış. Yeşili de e, kaktüslerin hepsini ısıttım değil mi? Umarım bulabilirim. Kaktüs farmı yapacağım. E, kırmızı içinde çiçeklerle otomatik sistem yapacağım şununla. E, göreceksiniz zaten hepsini dediğim gibi. Şöyle bir tane hemen yatak bulalım. Şu. Aynen. Bunu alıyoruz. Bir tane de şundan alıyorum diğer tarafına. Burada gördüğünüz gibi bunlar azaldı arkadaşlar. Üzerinde ne kadardan yapıldığı da yazıyor şöyle. Şimdi ben bunları hemen şuraya şimdilik koyayım şöyle. Bunu da böyle yatak olarak burada uyuyabileceğiz arkadaşlar. Böyle ilk videomuz böyleydi. Ee, hem duyuru videosu olarak yaptım bunu, hem de e, yani ÇekikCraft'a başladığımı belirtmek için yaptım. Öyle bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Like atmayı, yorum atmayı, istediğiniz şeyleri aşağıya yazmayı unutmayın. Hepinizin yorumlarını okuyorum zaten, beğeniyorum, kalp atıyorum, görüyorsunuzdur. Öyle hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi ki varsınız ve bay bay.